Burada bir büyük yatak odası var.
Evimize geldik.
Bu arada gayet temiz gözüküyor.
This mutfak, kitchen, in the kitchen. This is...
Büşra'cığım, this far.
Sanki ışıkları açsak daha iyi olur gibi ama. Ama burada bir banyo burada.
İki banyo. Diğer odada mı diğeri? Evet Furkan, neler hissediyorsun, neler yaşadın? Ne tavsiye vermek istersin Mısır'a gelecek insanlara?
Mutlu hissediyorum.
<laughs>
Mutlu hissediyorum.
Şu an sadece Aleyna var. Açıda.
Aleyna Showtime.
Evet, burası da kaldığımız yer. Böyle bir site havuzu var. Havuz aktif değil gibi. Evimiz şöyle görünüyor. Şu an görünmüyor.
Evet, evin içi biraz...
Evimiz şöyle görünüyor.
<laughs>
Evimiz balkondan şöyle görünüyor.
Ama iş yapıyor şu an, o yüzden. Gergo biraz.
Work time.
Ha beni mi çektin? Tam ona anı mı denk geldi ya?
Maalesef.
Neyse bir dahakine.
Ev biraz dağınık olabilir mi acaba?
Ev çok dağınık değil bence. Evet, Aleyna hazırlanıyor. Son ve hazır.
Anlamadım, şaka gibi.
Hazır görünüyorsun.
Hazır görünüm Aleyna.
Evimiz şöyle. <laughs> Banu Berberoğlu.
Merhaba arkadaşlar. Saat kaç biliyor musun? 10.30 11'de gideceğiz. Oraya hava karardıktan sonra ulaşacağız galiba.
Gün batımını takside karşılamayı planlıyoruz.
Aynen.
Daha özel bir an.
Dün şöyle bir şey düşündük. Acaba dedik taksiciye yemek ısmarlasak bizi yemek için durur mu? Durur mu? Bizim için durur mu?
Böyle bir inşaat sesi var arkadaşlar. Şu an kapatıyorum. Hilti çalışıyor.
Ay.
Görüşürüz. <laughs>
Şimdi evden çıkıyoruz. Girerken geç girdiğim için ev tanıtımı yapamadım size ama ev tanıtımını yapacağım. Şu an çıkıyoruz evden. Burada yeni ev yapıyorlar burada.
Furkan, bunu sen indirir misin? Evet, şu an çıkış yapıyoruz siteden. Furkan, ne hissediyorsun, ne düşünüyorsun? Yürüyebiliriz bence.
Bir dakika dur, tarağımı kırmayı unutmuşum.
Tarak elinde.
Aynen, son anda gör.
Furkan.
Şimdi kabul ettim, ne olacak?
Şimdi Indrive'da <coughs> nasıl ne olacak?
Şimdi ne olacak, kabul ettim?
Geleceğiz, bineceğiz ama ne?
Ama şimdi ben o evde yapmıştım ya, burayı bulabilir miyim?
İnşallah bulur.
Ha.
İletişim kurulabiliyor mu?
Şimdi Indrive'dan taksi çağırdık.
Herkes merhaba ya.
2500 Egypt parası, o da 1750 lira yaptığını söyledik Gökhan. Gökhan'ın yalancısıyım.
Hı hı.
Otobüse gitmektense taksiyle gidelim dedik. Hem rahat gideriz hem hızlı gideriz biraz daha. Bir de adamı ikna etmeye çalışacağız yemek için. Çünkü hiçbir şey yemedik.
Merhaba yoldayım ya.
Kahvaltı yapmadan çıktık.
Ama kafe içtik.
Kahve içtik ama.
Ne yazayım? Ne yazayım? Ne yazayım?
Heyecanlısın ama emoji koy, tamam mı?
<laughs> Gökhan heyecanını çekmek ister misin? <laughs>
Selfie atıyormuşum hanım hala.
Şimdi buradan Kahire'ye geçerken vize aldık ama orada nerede göstereceğiz vizeyi bilmiyoruz.
Biz dün gece bunu konuştuk Furkan'la. Evet, gümrükten mi geçeceğiz?
Belki de şehrin girişinde öyle bir vardır gümrükümsü.
İşte onu öğreneceğiz, onu paylaşacağım sizinle.
Seyyar gümrük gibi.
Evet.
Yani
Arkadaşlar ben bir şey söylemek istiyorum.
Hı.
ya YouTube'umu bitirebilirsen müsaade edersen.
Yok, çok pardon. Her şeyi ben hallediyorum, farkında mısınız? Bir teşekkür isterim.
Bu konuda yorumumu sonra yapacağım.
Tamam hadi. Aynen, bu arabaya binince yapacağız teşekkür sana.
Ne yapacağız? Doğal, biz doğal vlog. 4 aldın, onu gördük. Ha, o gitti.
Hayır, hayır, nerede hani?
Peki cüzdanında var olabilir mi?
Ha. Hayır oğlum, biraz önce 5 verdin 4 aldın ya.
Oğlum o bitti, o bitti. Geçen güne mazi derler.
5 dolarım var mı?
Evet.
Ben de para bozayım oğlum, bozuğumuz kalmadı.
Bizim henüz Mısır liramız olmadığı için adam bize herhangi bir yere yemek yemeye soktuğunda oraya da dolar vereceğiz.
Hı.
Aynen 1 dolar. En azından 50 sent kaybederiz para üstü vermezse. Ya da para üstüne Egypt parası alırız.
Ya da adama şey...
Bizi şu an 5-6 saatlik minimum bir yolculuk bekliyor.
Hava mükemmel.
Gün batımını yakalamaya çalışıyoruz.
Arkadaşlar pozitifiz, pozitif.
Pozitif.
Şu an için bence sıkıntı yok ya.
<laughs> Pozitif basıyoruz.
Evet.
Şey diyor musun? Pozitif.
Pozitif, pozitif basıyoruz. <laughs>
Şu an Indrive geldi sanırım.
Ha, Indrive geldi. Arabanın önü başka, arkası başka.
<laughs> Gerçekten mi?
Yok. Sen bunu arkaya mı koyacaksın?
Önü 2022, arkası 2025.
Alacağım ben. <laughs> Okey.
Okey. Okey.
Okey.
Go.
Let's go mu desen?
Bir dakika bak bak şunu göster. Şu klipsi tutturmuş adam bindikten sonra göster. Şöyle geçeyim mi?
Hadi. Furkan öne bin.
Ben öne geçiyorum arkadaşlar. Ben biraz...
Yolda değişiriz.
Peki.
Sen adamla konuş. Kahire'ye gidiyoruz.
Yolumuz yaklaşık 5-6 saat.
Hı.
Saat 11. Tam 11'i 3 geçiyor.
Hı.
İnşallah hava kararmadan yetişeceğiz oraya. Gün batımına fotoğraf çekmeyi planlıyoruz. Ben de video çekmeyi planlıyorum tabii ki. Akşam da oraları gezeceğiz. Şimdilik planımız böyle. Bir yolda durabilirsek işte bir yemek yiyeceğiz.
Hı.
Hava güzel, her şey güzel. Araba hariç her şey güzel.
Enerjimiz yüksek.
Aynen, enerjimiz yüksek, pozitif.
Ver ben bineyim vereyim o zaman bana da.
Ama telif yeriz.
Şu an bir benzinlikte durduk. Adam LPG alacak. Cipsler var ama fiyat yazmıyor.
Kruvasan gibi bir şey var. Şu an gel.
Bir şey diyeceğim, Gökhan dolandırılıyor galiba orada.
Şurada
How much falan diyor.
dualı cipsler var.
<laughs> Doğal. Halal cips, halal.
Kruvasan gibi bir şey var. Bunları araştıralım.
Ama ben tatlı yiyemem şu an, acil tuzlu bir şey.
Peynirli bunlar. Aşkım peynirli bu tatlı.
Saçmalama. Gerçek mi?
Cheese diyor bak, cream cheese diyor, smoked cheese diyor.
Tamam.
Bu da değişik bir peynir. Bu da lor mu acaba?
Feta cheese'miş bu da.
Krem. Ben krem peynirli alacağım.
Bu ne? Aa, şey var, noodle.
Bir şey söyleyeyim mi? Akşama kadar aç kalacağım.
Arkadaşlar tazeymiş.
Burada krem peynirli kruvasan var.
İkilisi 1 dolarmış.
İki tane.
Ben buraya istedim.
Bu ne bu?
Bu da kruvasan peynirli.
Parası yazmıyor.
Hiçbir şeyin parası yazmıyor.
Adama sordum.
Arkadaşlar, ben veremem haberiniz olsun.
Bence burası daha güvenilir şu an.
Verem olaydım ben.
Bence de Gök, bunlardan gidelim.
Alalım şöyle ikişer tane.
Bak şu neyli?
Rumi cheese var, Rumi.
O ne?
Bir tane ondan al.
Smoke cheese ne olabilir?
Ben smoke diyeceğim.
O ne demek?
Smoke ne be?
Şey, tütsülenmiş.
Ay ben sevmem.
Aa, ben onu yiyeceğim.
Ben de bunu yiyeceğim. Ben smoke da demek.
Tütsülenmiş mi?
Ya da sigara içmiyorsa cheese.
Yok, sen krem peynirli yiyebilirsin belki. O neyli?
Yok bu neyli? Bu neyli?
Feta.
Ben öyle düşündüm mesela.
Feda cheese. Bilmiyorum ne demek.
Ben bir tane daha alacağım ya.
Fetva, fetvalı
Yolda acıkırım.
Versene.
<laughs> Feda cheese.
Okumuş. Senin internetin var. Translate açar mısın bize?
O fetva
Yani Google Lens mi peki?
Translate.
Google Lens.
Fiyatlar yazmıyor ilginç bir şekilde.
Popcorn diyor. Karamel cinnamon. Aa, çok güzel. Aa, tuzlu karamelli popcorn.
Ama hiçbir şeyin fiyatı yazması çok ilginç değil mi arkadaşlar?
Karamel chocolate. Evet ya. Bir şey diyeceğim, çok dolandırılmaya açığız şu anda. Fiyat yazması
Ama
Bu beyaz peynirmiş.
lazım.
Bu beyaz peynirli.
Tamam, bu krem peynir zaten.
Tamam bu da.
iki tane mi yiyeceksin sen?
Rumi ne? Bir tane alalım yanımızda da bulunsun.
Dur kız, oynatma.
Çok uzun bir süre aç kalacağız arkadaşlar.
Rumi peyniri.
Mısır'ın atıştırmalıklarını çok sevdim ben.
Rumi özel peynirler.
Ama hiç fiyat yazmıyor.
Rumi peyniri.
<laughs> Aa, 10 mu yazıyor burada? Bir şey yazıyor mu?
Ya böyle bir şey yaz,
Arabik.
Arkadaşlar bir tık seri.
bak 10 diyor mesela. 10 Arap mı? Adam tuvalete gitti zaten.
O 10 Arap. <laughs> 10 Arap.
Aa içecek var mı?
Alacağız,
Dur.
Red Bull alalım.
çekeceğiz.
Aa.
Hangisini aldın? Hangilerini aldın?
Ben şu ikisini aldım. İki tane aldım.
Tamam, ben de şu ikisinden alayım.
Bir şey diyeceğim, kahve de var.
Harika.
Ben de Rumi cheese yiyeceğim.
İnşallah güzeldir.
Ay.
O kadar çok aldık ki bunlardan.
Arkadaşlar bence de çok bir tane alın.
Ay yok,
Ben iki tane aldım.
Ben de iki tane aldım lan.
iki tane alalım.
Ben bir aldım. Hadi bakalım.
Çünkü başka bir şey
Hadi bakalım.
Gökhan, pişman olacaksın.
yemeyeceğim ben ya. Ben dışarıda bir şey yemek istemiyorum.
Bence de pişman olacaksın gibi.
Başka bir şey almayacak mıyız hiç ya?
Böyle tatlı bir şey gider gibi.
Evet.
Bak şunlar var sen ama popcorn olmaz. Şu güzel gibi. Kahveliymiş ama ya bu. No kahve.
Bu da şey. Lotus bence.
Cookie.
Ben cookie alalım bence.
Çikolatalı. Güzel midir diyorsun? İki tane varmış.
Şurada var. Kanka biz krem ya.
Hadi alalım ha. Abi krem.
Kahve mi çay mı?
Gel tuvalete.
Ben soğuk bir şey alacağım.
Sen?
Kahve.
Evet.
Şeylerin üstüne Arapça yazı görünce böyle okumuş olduğumu düşünüyorum böyle.
One milk espresso. Milk.
Hani mesela şu an bu benim için okunmuş bir kruvasan yani.
American, yes.
Kendimi güvende hissediyorum şu an.
Furkan.
Yes.
Küçük mü?
Yes.
Small one. Small one, yes.
Diyor.
60 Arap.
Bak künefeli varmış.
Aa.
Künefeli çikolata varmış.
Abi çok Dubai çikolatası işte.
Aa, Dubai işte. Pistachio da varmış.
Ha?
Pistachio.
Şey bunlar
Abiye de bir şey alalım.
Marshmallow. Yeah.
Abiye ne alalım?
Oo evet.
Ben sandviç sordum, ben istemiyorum dedi.
Bence tatlılı bir şeyler gider ona.
Tatlılı bir şey. Gofret.
Şey
Snickers enerji verebilir.
Bir de meyve suyu.
Habibi.
Red Bull.
Red Bull. Red Bull, yes.
Aa, süper.
Bunu okuttu mu?
Evet.
He, okuttu.
No sugar.
This
Red Bull
Change Red
Change Red Bull.
بص عايزها من غير سكر خالص. Red Bull من غير سكر. اللي هو العلبة.
Aldı mı o Red Bull'unu? Bak benim Red Bull'uma çökmesin Furkan.
Aldım ben, getirdim ben bir tane.
Gidiyor bir tane daha alıyor. Bu tamam bokunu çıkardı.
Dolar.
<laughs> Abi 100 verdik astar yani.
Adama namaz kılıyor çaktı.
How much dollars? This?
Kem ne kadar? Kemaza bu ne kadar demek fiyat?
Dolandırılıyoruz. Bekle dolandırılma hikayesi.
Hayır, tık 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 okuttu ama.
Hayır, onu şu an çeviriyorlar.
Peki Gökhan şöyle, Gökhan şöyle bir şey yapsa Google'a Egypt parası.
Abi siz kur bilmiyor musunuz? Kur, Gökhan.
Change dollars.
16 dolar yapmıyor mu?
Hayır.
Çüş.
Saçmalama, imkansız.
No,
Kanka Gökhan bizi soyduruyor.
Şöyle yap. Google'a yazsan Egypt parası dolar.
Abi 16 dolarımızı yoldan pahalı tuttu.
Ya dur dur dur. Sorry. Sorry, sorry.
Ya Gökhan yanlış bir internet kullanımı olabilir mi?
Hayır, Gökhan aklında hesaplamaya çalışıyor.
Arkadaşlar 16 dolar yapıyor. 785 lira tuttu. 785 Mısır parası. Yes.
Are you sure?
Tamam ya. Okey.
Adam söyledi. İndirim iste. Evet, çok mantıklı ya.
Kart. Okey, kart, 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 kart.
Yes.
Ben kart çekiyorum.
17 oldu bir anda. 45'e bölünce.
Benim-
Dolandırma hikayesine devam ediyoruz ama bu sefer dolandırılmayacağız gibi kart. Say something.
انت.
Yeah.
YouTube.
عربي.
Ya Arabi, Arabi, Arabi. Say Arabi.
انت ولا انا؟
Gümrükten geçmeyi anlatacağım size de şu alışverişi yapalım. Size hemen ufak bir anlatacağım onu. Bir sürü bir şeyler aldık. Adama bir Red Bull aldık, bir Snickers aldık.
Arkadaşlar. Abiye Snickers'ını verelim.
Bak adam içiyor şu an zaten.
No, no.
Please.
No chocolate.
Ha, okay.
No
Thank you, thank you.
No chocolate. No sugar.
İyi.
ما عايز no سكر.
Adam istiyor musun bundan?
Yok, çikolata sevmiyor, şeker istemiyor.
Aa, ben de onun içinde şeker olduğunu hatırlattım.
Okay. Please.
I never miss, that's fact. Taking big swings, bitch, hand me the bat. Put me in the ring, you'll go out in a bag. 'Cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the red pill.
Hadi gidiyoruz. Büşra devam edecekmiş galiba vloga.
Ben kapıyı açık tutayım. Gittiği yere aşırı hevesli davranan.
Nasıl yapıyoruz mesela? Nasıl oynamamız gerekiyor? Nasıl oynayacağız?
Abi herkes de olmuş vlogger.
Harbiden sizin rolleri hiç bu tatilde mi karar verdiniz bu olmaya?
Foto çeksin abi. Onunla mı çeksin, telefon verelim.
Ben çekeyim en iyisi. Ölürsek kalır bu insanlar. Armağan.
Ben bir sigara içeyim orada böleceksek.
Süveyş kanalına gidiyoruz ve su altı tünelinden aşağı ineceğiz.
Ha, okey.
Marmaray, Marmaray.
No.
Şimdi Kahire'deki Süveyş kanalının Marmaray'ına giriyoruz. Marmaray değil.
Avrasya.
Avrasya'sına giriyoruz. Burası Aleyna'nın AYT miydi o sınav? Neydi?
KPSS.
KPSS sınavlarına hazırlandığı bilgiymiş. Türk padişahı yaptırmış burayı. Biz de böyle bir yer olduğunu...
Projesini o hazırlamış galiba.
Projesini hazırlamış. Biz de böyle bir yer olduğunu bilmiyorduk. Şimdi Aynen, Süveyş kanalını Süveyşlemeye gidiyoruz.
Şu an Süveyş kanalından geçiyoruz.
Kaç kilometre?
Çok uzun gözükmüyor Maps'te. You.
Neymiş?
Nereli olduğunu falan sormuşlar.
Adamın.
Sürecimizi anlatsana birazcık gerildiğimizi.
Ha, az önce şeyden... Uy, çok hızlı geçti. Galiba İsrafil sura üflüyor şu an.
Az önce neler yaşandı?
Az önce 75. şeyden geçtik, gümrükten geçtik. Polisler sürekli durduruyor her yerde, bir şeyler soruyorlar. Bu sefer toparlayamadım ya.
Pasaportlarımızı istedi.
Ben konuşayım mı? Biz şu anda Süveyş kanalından geçiyoruz. Birazdan yönetmenimiz çekecek. 8-9 tane güvenlikten geçtik buradan geçmek için. Çantalarımız aranabilirdi. O aranmadı ama son güvenlikte pasaport kontrolü istediler durduk yere. Orada bayağı bir gerildik. Bir itişme kalkışma oldu.
Ama kamera yasak olduğu için çekemedik.
Onlar bize, biz onlara biliyorsunuz. Kamera yasaktı, çekemedik. Birçok problemle karşı karşıya kalabilirdik. Ama şansımız yaver gitti. Görüştük, ettik. Bazı yerlerle iletişim kurduk. Ve bu durumu geçtik.
Taksici abinin çevresi sağ olsun.
Taksici abi bize iyi denk geldi. Onun çevresi, arkası, akrabaları bizlere yardımcı oldular. Süveyş
Şimdi
Yani şu an Süveyş'ten çıkmış olduk.
kanalından geçtik şu an.
şu an sudan mı geçtik yani?
Evet galiba ya da
Evet, su arkamızda, kanal arkamızda kaldı.
aynen şuradan geçtik bak.
Aynen. Heh.
Gördünüz mü?
Evet.
Şimdi gene bir 22 saatlik yolumuz kaldı.
Herhangi bir ödeme yaptık mı?
50 Mısır parası ödedi abi.
Yaptı adam. Adam sürekli bir şey ödedi bu sırada ya. Bizim verdiğimiz parayı.
Evet.
Acaba kişi başı mı 50 dolar?
Aha, şu an
Bir pasta.
Hop hadi bakalım.
kapatıyorum.
Kapat kapat.
Az önce gördüğünüz yine bir kontrol. Yine bir kaos ortamı. Ama bunu da başardık. Bunu da atlattık.
Az önce beyan esastır temeliyle yolumuza devam ettik.
Yine mi güvenliğe giriyoruz?
Adam
Yok. İnşallah.
Evet.
Yok yok.
Station, gas station'a giriyoruz.
Aa.
Benzinlik.
Market، تواليت، اي حاجة.
Niye girdik?
No.
No, no.
No.
Abi hiç yola bakmıyor acaba neden?
Ya ona alıştık ya. Burada kimse yola bakmıyor bu sırada arkadaşlar.
Aleyna bir şeyler anlatmak istiyor galiba.
Aynen öyle, evet.
Evet.
Az önce çok şaşırdığım bir şey gördüm. Adam penceresini böyle komple bir örtü gibi bir şeyle kapatmış ve aynayı asla kullanmıyor yani. Böyle kendi kendine gidiyor hissel.
Aynen.
Sadece önünü görüyor. Dümdüz akıyor gidiyor yani.
Battaniye var.
Bence aynanı bir yer orada açmıştı bence.
Yok ya, açsa bizi görürdü.
Hayır yoktu, kapkara. Bizi görmek için açtı işte.
Furkan bir söylesene biraz yavaş gitsin ya.
Yo yo.
Niye?
Furkan şeyde.
Ne bileyim.
Bilerek gidiyor adam, rastgele gitmiyor.
Gerildin mi Aleyna? Aşırı. O zaman söyleme o zaman.
İn lan o zaman.
Ay Furkan, say something.
Mantıksız muhabbetlere girmiyorum.
Ne?
Mantıksız muhabbetlere girmiyorum.
Sanırım ne dediğini videonda duyacağım.
Yoruldum yoruldum. Yol yordu.
Bizi de. Evet. Here is Kahire.
Cairo.
Cairo enter.
Okay.
Burası girişi mi oluyor?
Evet.
Kahire'nin.
Girişi.
30، 40 كيلو بايت، 40 كيلو. نوصل لهوتيل.
Ha, kilometreyi söylüyor. Okey.
Yes.
Hı hı.
40 kilometre diyor da 50 kilometre. Bu yandaki arabanın da lan güneye mi gidiyoruz?
Ya bu kız demişti. Az önce demişti bunu.
Bu arada evet.
Oha, bak bak kum tepesine bak.
Batı burada.
Oha anne.
Aa, biraz önce yönümüz değişti bu arada.
Ve şu an kum tepesinin yani kenarından geçiyoruz. Yani çok ilginç.
Bizim vlog sahibi şu an kendinde değil. Biraz beyni uyuştu. Çok yorum yapamıyor. Bak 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 bak. Look at this.
Bak bak şurayı çek, şurayı çek.
Şurayı. Ne kız? Adamlar. Adamları mı çek dedin? Şurası kum tepesi mesela. Hani kendiliğinden oluşmuş gibi duruyor. Sanırım yine gaz alacağız. Furkan, ihtiyaç molası vermek ister misin?
Bak.
Yemek molası vermek isterim sadece.
Ben de.
Yeni Kahire işte. Mesela şu site gibi yerler, AVM'msi yerler.
Arkadaşlar.
Yeni Kahire.
Hı hı.
Biz niye iniyoruz?
Biz inmiyoruz.
Ben ineceğim, bir ayaklarım açılsın.
Ben sanırım McDonald's yemeye gidiyorum. Sizin ayaklarınız açıldığı sürede <laughs> şurada McDonald's görüyorum.
Bir patates mi alsak ya?
Biz de mi
İnelim tabii kanka. <laughs> Götürmesin.
La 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 la.
Evet.
Ne diyeyim kanka?
Neredeyiz? Ne yapıyoruz?
Vallahi 8 saattir yolculuk yapıyoruz.
Neyin kafasını yaşıyoruz?
Hala 25 kilometremiz var. Yarım saatimiz kaldı. Bu yolculuğa 50 dolar para verdik. Çok maceralı bir yoldu ama yani gidiyoruz gidiyoruz bitmiyor. Sürekli yollar aynı olduğu için muhtemelen.
Umarım 50 dolardır.
Aa, Ikea.
Evet evet.
Ikea mı yesek? <laughs> İsveç köftesi. Mısır'da da yedik.
Aleyna da vizyon.
Aynen. Umarım bir süre İsveç köftesi yemeyiz diyelim. Ve devam edelim.
Herhangi bir şey yemedin galiba.
Evet, sabah şey yedik. İki tane dandik ekmek yedik. Kruvasanımsı bir şeyler.
Vallahi onunla duruyoruz ya.
Başka hiçbir şey yemedik ve şu an hepimiz açlıktan kırılıyoruz.
Kum tepeleri.
Kum tepeleri arkamızda gördüğünüz gibi.
En çok buralar hoş karşılanıyor.
Kahire'nin kum tepeleri.
Adamın yemek yerleri.
McDonald's var aslında. Hiç fena bir alternatif değil.
McDonald's var. Evet.
Öyle miymiş?
Ama Gökhan illa yöreselde ısrar ettiği için yöresele gidiyoruz.
Dunkin var bak.
Yöresel vazgeçilmezimizdir her zaman.
Aynen.
Bir şey diyeceğim.
Yöreselden vazgeçmeyin.
Hava soğuk mu?
Hava soğuk.
Hava soğuk, Mısır yanmıyor arkadaşlar, soğuyor.
Ve gün batımını kaçırmak üzereyiz.
Neyi?
Gün batımını. Gün batımı için geldik.
Evet.
Ya günü batırsı.
Evet.
Gökhan önemli bir şey anlatıyordu. Kapattı, Gökhan anlatmaya devam ediyor.
Aynen.
Kanka bir şey
Ben de önemli bir şey anlatıyordum. Yarısını çekmeye başladı falan.
Evet, farklı
Yani.
Evet. Buraya gün batımı için geldiğinden bahsediyordu.
Gün batımı için geldik. <laughs> Gün batımı için geldik. Günü batırdık. Yolda batırdık. Fotoğraf çekemedik. Ha, yolda durduk yolda.
Hı hı.
Oturduk oturduk, güzel fotoğraflar çektik. Instagram'dan takip edin. Euronik 34 TikTok'ta var.
Aslında şu an TikTok'ta var.
Onu bulabilirseniz helal olsun.
Kapat.
Aynen. Çok önemli bir şey söyleyince kapatabilirsin.
Şey şimdi Aleyna biraz önce dedi ki çok bak.
Buradan daha iyi duruyor. Ver bana.
Ne alaka bu böyle uğraşıyor kanka?
Ben Mısır, şu bayrak aşırı bir hava katıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi
Ya Allah'ını seversen biraz bununla çek.
Hı.
Nil Nehri'nin üzerinden geçeceğiz.
Şuradan açıyorsun.
Nereye basıyorum?
Yani ne kadar kaldı? Bir 5 dakika falan kaldı Nil Nehri'nin üzerinden geçmemize.
7500 TL söylemişimdir. Yok.
8 saattir yollardayız.
Videoda değil.
Acayip yorulduk, yemek yemedik.
Birazdan bayılacağız.
Evet, gidiyorsun.
Tam gün batımını Nil Nehri'nin üstüne denk getirdik. İstesek yapamayız.
Basın al yukarı çıkalım.
<laughs> Gün batımından önce geliriz diye tahmin ettiydik ama işte gece biraz maceralardan sonra evin yolunu bulamadık. Bir saat geç kaldık. Bir saat geç kalınca sabahta bir saat geç çıkmak zorunda kaldık falan filan. Normalde bir saat erken gelsek buraya rahat yetişirdik yani. Çok güzel fotoğraflar falan çekerdik ama maalesef geç kaldık.
Gece mi uyuyamadım?
Şimdi Airbnb'ye gideceğiz. Eşyalarımızı koyacağız. Ondan sonra dışarı çıkacağız.
Birazdan Nil'den geçeceğiz arkadaşlar.
Şimdilik böyle. Şimdi kapatıyorum. Bir saniye sonra Nil'in üzerinde buluşacağız.
Ama bak oradaki güzel görüntü burada değil şu anda mesela. Niye?
Bence burada.
Ne kamera var? Sanki telefondan çekiyor.
Ay çok güzel. Farkında mısınız güzelliğin?
Şunun arkasına müzik atacağım
20 dakika.
Dur abinin şarkısının bir sözünü söyledi.
Abi.
Anlamadım ne olduğunu.
Pussy.
<laughs> Söylemeyelim demiştim ama. Güneş batıyor. Sun,
Close.
hayır ya. Aa.
Sun is closing.
Hayır şey Gökhan. Güneş batmasın.
Aa, sun upping.
Hayır Furkan, şey Gökhan, hayır.
Up yukarı mı? Sun is downing.
Gökhan sus. Onun neydi Furkan kalıbı söylesene.
Sun going down.
Hayır o da değil ya.
Güneş batıyor der misin Furkan?
Sunrise.
Oha, güneşe bakın.
Sunrise going down.
Aha, bak çok güzel.
Sunshine.